Merhaba arkadaşlar, Ev İşi Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yoğurtlu, kırmızı biberli salata yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu salatayı yapmak için gereken malzemeler şöyle. sekiz tane kırmızı biber, çeyrek bağ dereotu, sekiz tane orta boy kornişon turşu, bir kase haşlanmış mısır, iki kase ezilmiş kese yoğurdu, dört diş sarımsak, yeterince tuz. Salatamızı yapmaya başlayalım. Öncelikle tavaya yağı alıyoruz. Bir yandan da kırmızı biberlerimizi ince ince doğruyoruz. Yağımız kızarken biberleri doğruyoruz. Evet, doğradığımız biberleri kızgın yağın içine alıp kızartıyoruz. Biberler kızardı. Biberleri alıyoruz. Diğer malzemelerimizi hazırlıyoruz. Öncelikle dereotunu ince ince doğruyoruz. Kese yoğurdumuzu suyla açıyoruz. İstenilen kıvama getiriyoruz. Normalde katı kıvamda biraz daha sıvılaştırıyoruz. Ve sonrasında kornişon turşularımızı minik minik doğruyoruz.
Sarımsakları da bıçağın yardımıyla ezip minik minik doğruyoruz. Evet, genişçe bir kaba öncelikle biberlerimizi alıyoruz. Sonrasında kornişonlarımızı koyuyoruz. Bir kase mısırımızı koyuyoruz. Üzerine dereotu. Evet, kese yoğurdumuzu ekliyoruz. Bakın kıvamı, kıvamı bu şekilde biraz yoğun olacak. Çok duru bir kıvam olmayacak yoğurdumuzdan. Evet, sarımsakları da ekleyip yeterince tuzumuzu koyuyoruz. Arkasından harmanlıyoruz. Evet, kese yoğurdu kullanmamızın sebebi kese yoğurduyla yaptığımız yoğurtlamalar kesinlikle sulanma yapmaz. Hem tat hem lezzet olarak çok iyi olur. Genelde yoğurtlamalarda kese yoğurdu kullanırız. Taze yoğurt kullanmayız. Bu da lezzet önerim. Evet, salata oldukça lezzetli ve sağlıklı bir salata. Lezzet garantili bir salata. Bu salatayı kahvaltıda misafir gelince ikramlarının yanına, yemeklerin yanına rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok amaçlı, lezzetli bir tarif. Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ayrıca diyet yemeklerinize eklemek için de köz biberli yaparsanız rahatlıkla tüketebileceğiniz hem lezzetli hem sağlıklı güzel bir salata tarifiniz olmuş olur. Evet. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.